Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History'de final 5. bölüm, yani final bölümüyle karşınızdayım. Bakalım 5. bölümde neler olacak. En son İrlanda'yı saf dışı bırakmıştık. Şimdi İngiltere bize savaş açtığı için onunla savaşmamız gerekecek. Önce bir şuraya asker çıkartacağız. Sonra şuradaki askerlerin hepsini İngiltere'ye yollayacağım. Bakalım neler olacak. Evet, İngiltere'nin alt kısmı işgal edildi. Gördüğümüz üzere. Buraya hemen asker atayıp İngiltere'nin üst kısmına saldırmayı planlıyorum. Ve evet, İngiltere'nin üst kısmında Polonya ile beraber fethettik gördüğünüz üzere. Şimdi ben buraya asker atayıp o deniz 2 6000'lik askerlerime yardım için yolladım. Şimdi ben bunları hareket ettirip şuraya yollarsam hepsini acaba ne olur? Ve evet, orayı da fethettik, İzlanda'yı. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zafer bizim. Polonya ile birlikte oyunu bitirdik. Bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.